Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalıma Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Giresun usulü karışık ot kavurması yapacağız. Sizlere balkonumdan merhaba demek istedim. Bugün biraz karışık, biraz sisli bir gün. Karşılar görünmüyor. Hadi gidip başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şöyle malzemelerimi hazırladım. Herkes için ot kavurması, Giresunlu için dible bunun ismi, yapacak olduğum şeyin ismi. En çok kullandığım şey kara lahana. Şöyle karın altından çıktı bunlar, artık kar yağdı biliyorsunuz çokça. O yüzden biraz solgun görünüyorlar. Malzemelerim neler? Pazı, şurada şey var. Karnabahar saplarını da koydum. Burada kara lahana, şurada kazayağı otları topladım arkadaşlar. Yıkadım onları. Kazayağı, şurada beyaz pancar var. Soğanım var, havuç var ve bir tane de patates var. Hadi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Diblemizi yapmaya doğrayarak başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Bizim ot kavurmamızın, diblemizin en önemli özelliği çok ince doğranması arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar elimizden geldiğince ince doğramamız gerekiyor otlarımızı. Kalın olursa sevmiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar sessiz ve hızlandırılmış şekilde yayınladım. Buradan sonrası anlatacağım size. Hızlandırılmış olmamalıydı. Otlarımı kaynar suya bırakmıştım. Onlar kaynıyor. Şurada bakın, bulgur ve pirinç karışık yıkadım eşit miktarda. Arzunuza kalmış. Çok seviyorsanız çok koyabilirsiniz. Çok olmasın benimkinin otu çok olsun derseniz ot koyarsınız. Pilavı çok olsun derseniz pirinç ve bulgurunu fazla koyarsınız. Evet arkadaşlar. Şimdi burada küçük bir miktar daha kaynayacak. Birazcık daha kaynayacak. Kaynaması kesildi şeyi koyduğum için, bulguru pirinci koyduğum için ama o şimdi kaynamaya başlayacak. Bir miktar daha kaynayacak. Bakın şuradan başladı bile kaynamaya. Bir miktar daha kaynayacak. Pirinci bulguru tamamen haşlanmayacak. Kesinlikle öyle değil. Şurada soğanını ocağa koydum. O da kavruluyor. Arkadaşlar bu aşamada tenceremizin ağzını asla kapatmıyoruz. Neden? Yeşilliklerimizin, otlarımızın yeşil kalabilmesi için ağzı açık şekilde bir miktar haşlansın.
Otlarımı, haşladığım otlarımı süzdüm. Soğuk sudan geçirdim. Güzelce onları hızlıca soğuttum ki yeşilliğini kaybetmesin diye. Şimdi ocakta soğanım kavrulmuştu. Onları birleştirelim. Soğanıyla birleştirdim. Tuzunu ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Şimdi esas olay burada başlıyor arkadaşlar. Ocağımın altı kesinlikle tamamen kısık değil. Sonuna kadar da açık değil ama büyük gözde ve orta hararetli ateşte karıştıra karıştıra pişireceğim arkadaşlar. Yani sürekli karıştırmak değil de nasıl söyleyeyim, altı böyle kızarmaya başlar gibi olduğunda bir karıştıracağım. Bir 5 dakika sonra tekrar tekrar böyle kavrulur gibi. Sanki kavuracağım bu dibleyi. Yavaş yavaş kavuracağım arkadaşlar. Sürekli karıştırarak ezmeyeceğim tabii ki onu. Servis aşamasında yine sizlerle buluşacağız. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Servis aşamasında yine sizlere dibleğimin son halini göstereceğim. Diblem pişti arkadaşlar. Çok güzel kavruldu. Bakın şurada nasıl güzel kavrulduğunu gösteriyor kendine. İftara çok kısa bir süre kaldı. Şöyle köy biberi eşliğinde yemeği hazır. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.